Bir şuraya bakalım bakalım bugün neler atılmış ya.
Aa, bakmadın mı sen Reddit'e?
<clears throat> Yok, bakmadım. Dün gece saat 00:00 sularında Kemal abinin yeni evinde korku oyunu yayını yaptığı esnada esrarengiz bir olay kameraya yansıdı. Ve chat bunu fark etmedi. Şok.
Bir şey diyeceğim.
Efe.
Bak bir dakika, video başlamadan önce şunu diyeceğim. Canım anam çıkarsa buradan Efe'yi banlarım.
Tamam.
İzlemiş.
Efe bak beni korkutma, bu evde tek kalıyorum. Yayın zamanı. <laughs> Sonra private partiler.
Donumu çıkartıyorum.
Yayın zamanı tek kalıyorum, bak onu söyleyeyim.
Bunu yakacağız, anladın mı?
Anlamadım.
Siktir git, ne yarram.
Ben bunu temizliyorum şu an. Ne oluyor lan? Eğer fark etmediyseniz aynı görüntüyü bu sefer yaklaştırıp yavaş çekime alalım.
Sağ aşağıda çıkıyor.
Ben bunu temizliyorum şu an. Enes acaba?
Ha, Ali'ymiş.
Ya bu sefer ya bu adama neden böyle yapıyorlar kanka?
Anlamıyorum ki.
Sen niye mesela <laughs> kardeşine niye yardım? Gülüyorsun ama sen de amına koyayım.
Kanka gülüyorum da bu yapıyor ya. O anlık beni güldürüyor, anlık böyle olaylar. Ama Ali'ye yapılan orada zorbalığın karşısındayım yani. Onu
Yo ama iyi yani, gelişme var.
Ali yemin ediyorum
Rakun şakası yapıyorlardı çünkü öyle olunca.
İnsan, şempanze, babun, mandril, şebek, ayı, aslan, çita, köpek, kedi, zürafa, kudu, kendine misin?
<laughs>
Bak bu benim izleyicim ya, anladın mı? Bu bana değer veren bir insan yani bu. Anladın mı bir yerde?
Yayıncım salak.
<clears throat> Kanka bunu biz nasıl izleyelim? Gözünü sevdiğim ya.
Ya bak çalıyorsun tamam.
30 piksel 30.
Bak, Çalıyorsun eyvallah. Eyvallahım var ona. Bir sağ tık yap. Bir frame'i düzelt ya. Şu siyah ekranı düzelt ya.
Harbiden oğlum ya. Harbiden şuna biraz emek var. Bir çevresini falan düzelt, bir pikseli şunun. Bu neyle attın bunu ya buraya? Niye değer versin? Baksana neye güldüğüm anlaşılmıyor. Haykırmışım bir de ya. Merakla ettim ha.
Kemal.
Nereye deleceğiz?
Anladın mı?
Anladın mı? Vırr diye.
Anladım mı? Hareketi kat.
Var bizde böyle yetenekler de var.
Güzel yıllardı. Güzel değil mi? Aga be, aga be. Öyle bir laf çıkarmış ergenler. Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be, aga be.
Götünüzden
Aga be.
Aga be. Eray'ın yayını izledikten sonra. Of. Kemal yayın odası olmadan daha çok yayın açıyor. Sakın bitirme Kemal, her gün yayın keyfisi. Bro vallahi sabah çalışıyorum evde. Akşam yayın açıyorum işte. Karısı 7 kere kaçmıştı, yine kaçtı. Ya bu <laughs> neden yani ya? Bir Eray olmak istiyorsan her zaman Kemal'in söylediğinin zıttını yap ve meze ol. Erik Dalı Peyde ilk girmiştir. O sırada yani beyler sessiz bir şekilde giriyoruz, görev yapıp çıkıyoruz, hadi bakalım. <laughs> Bak gerçekten doğru bu.
Nasıl okuyak bunu?
Harbiden doğru bu yani ama. Gerçekten doğru yani. Da bu kadar niye harbiden bu şakayı böyle yaza yaza yani biz salak mıyız kanka? Şurada anlamadık. Hadi burada anlamadık. Hadi burada anlamadık. Hadi burada yani niye o kadar denettim bunu?
Bunu bir kere yaparsın, iki kere yaparsın, değil mi?
İki kere. Bugün bir şeye koptum ben ya. Bir dakika bir dakika. Bugün öyle bir post gördüm ve altıma sıçtım. Bulmam lazım.
Sıçtım derken?
Sıçtım ya, orada sıçtım bıraktım onu. Heh, tam öyle yani. Dur bekle, vereceğim yayını. Hangi sayfadaydı o?
Yan yana geldiniz mi hiç böyle bir muhabbet sohbet ya bir anda böyle aynen aynen falan dedi mi hiç Tuğkan abinin karşısında böyle?
Çok geliyoruz canım. Çok çok geliyoruz oğlum. O aynen öyle. Kopuyor, o da gülüyor.
Sarıyor mu onu da?
<laughs> Onu da sarıyor, anladın mı makara?
O zaman hedef belli oldu be.
Lan Bilo. Şu arabadan sigara mal gel hele.
Nerede ki abi araba?
Amın amında. Nerede oğlum, yolun başında.
Kanka bu Karaman mı?
Ana <laughs> grafik mi?
Karaman değil mi bu?
Chat'e bakıyor.
Neyse.
Abi senin laptop gitti.
Yok lan o iPad, onun üstünü çıkar abi.
Baba,
Tamam.
Kasa yok bu altında.
Var mı? Arkadaşlar.
Geldi anasını sikti ya. Tüm modum moral de 3 saatlik şey de şurada bitti ya. Elle amına koydu iPad'in amına sikti ya.
Bu senin ya. Seninki niye burada duruyor?
Ulan orada oturuyordum. Dur ben bunu haftaya bir private party kitleyeyim yine. Ne? Bugün günlerden ne bu? Çarşamba bu hafta sonra ben bir private party kitleyeyim bir Enes'e. İyi hatırlattınız bak bunu. Kemalettin mi? Kuzi neredesin lan? Oğlum yok oldu adam. Polisi arıyorum. Polisi
arasana. Polisi ara.
Geldim amınıza koyduklarım.
Kanka bu inanılmaz bir olaydı. Ben ilk gördüğümde şoka girmiştim ya. Dumanla birebir kaybolmuş adam.
Geldim amınıza koyayım diye bir de.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Biz izledik mi bundan sonra seni?
Kumar oynuyor musunuz? Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Evet, bunu izledik.
İzledik buradan sonra. <laughs>
Altın sarısı düşler bol. Gökten gibi.
Aynısı ama.
Bu editi kesin yapın. <laughs> Altın sarısı değil.
Nights like this, I'm a night like this. Sword in my hand.
Bu ne kanka ya?
Nights like this, I'm a night.
Çağrıda ben.
İkizisiniz.
<laughs> Aynen ha, harbiden amına koyayım.
İkizi ya.
10.000 abone olursam saçlarımı kestiriyorum. 10.000 abonede saçlarım kesiliyor.
Şu an sab yağıyor değil mi?
Atma. Sikik.
Hayır, böyle bir video değil. Burada arkadaşlar öyle bir yerden kesilmiş ki bu, ben trollüne söylüyorum. Ferit diyor ki o zamanlar abonelik 5 dolar, dolar almış başını gidiyor falan böyle. Abonelerimiz de az o zaman. 4000 mi 5000 mi ne abone var, tamam mı?
Az dediği sayıya bir bakalım.
<laughs> Hayır yani daha az anlamında. Böyle 3 Ya rekor 3400 falan kanka, öyle düşün.
Şu anki haline göre mi daha az?
Şu anki haline göre az. Aynen.
Şu anki haline göre.
Ben de burada hatta doğru söylüyor. Daha da az. 2000 falan, 1500 2000. Çünkü burada ben Big Boss Life'tayım.
Evet, 1500 arası ya.
Big Boss Life evinde de yayın açamadım. Abone falan da düşüyordu. Hatırlıyorum bak, muhabbette hatırlıyorum. Ben de hani şakasını orada Ferit diyor ki 10.000 de kesiyormuş bir de diyor. Ben de dönüp diyorum ki 10.000 abone de kesiyorum falan. Şaka yani bu. Gelmiş bu gerçek olarak burada şey yapıyorsunuz 10.000. 10.000 abone kaç para yapıyor?
Baba sen hiç Twitch'i açıp böyle aşağı indin mi hiç, böyle insanların kaç abonesi olduğuna falan baktın mı? Yoksa sadece kendini övmek için kendi yayınlarına mı bakıyorsun?
<laughs> Kanka ben sadece kendimi izliyorum.
<laughs>
Hayır, hayır oğlum. Oğlum izliyorum Allah Allah. Bana göre dedim ya, şimdikine göre dedim
Sarıyor mu bari?
Kanka 2K 3K dedin rakamlar bu arada.
oğlum.
Jurox'un kaç abonesi vardı?
2.
Bilmiyorum.
Jirox'un şu an mı?
1
Ölü hali dirileri yok ediyor yani, öyle bir adam, anladın mı?
Oğlum, tamam,
Kemal'in şu an abone sayısını bak, Kemal'in şu an abone sayısını birilerine versek 5'ten yayın çıkar amına koyayım.
Allah Allah. Ya oğlum kendi şimdiki abone sayıma göre dedim ya.
Beş mi?